3x eksi 2 bölü 4 küçüktür eksi 5 eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri kaçtır? İfadesinde amacımız yine x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakmak için ne yapmam lazım? Önce x'e uzak olan, bakın 2 yanında hemen ama 4 onun altında daha uzak. X'e uzak olan değerden başlıyorum. 3x eksi 2 4'e bölünmüş. O yüzden buradaki 4'ü yok etmem lazım. 4'ü yok etmek için her tarafı 4 ile çarpmamız gerekiyor. Eşitsizliğin hem sol tarafını hem de sağ tarafını 4 ile çarptığımızda. Bakın yukarıdaki 4 alttaki 4'ü götürdü. 3x eksi 2 küçüktür. Eksi 5 ile 4'ü çarptığımızda eksi 20. Daha sonra yapmam gereken 3x artık yanında eksi 2 var. Eksi 2'yi diğer tarafa, eşitsizliğin diğer tarafına gönderiyorum. Nasıl gidecek? Artı 2 diye geçecek. Peki hemen geçirelim. Eksi 20 ile artı 2'yi topladığımızda eksi 18. Bakın 3x hala yalnız değil. Yanındaki 3'ü diğer tarafa bölme 3 olarak geçiriyoruz. Ve artık x'imiz yalnız kaldı. Eksi 18'i 3'e böldüğümüzde eksi 6. Bizden ne istemiş? X tam sayı değeri kaçtır? En büyük x tam sayı değeri. Eksi 6'dan küçük olan en büyük değerimiz nedir? Ne olmalıdır? Tam sayı değeri dediği için eksi 7 olmalıdır diyoruz.